Holluk Team ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Once Human ile yine beraberiz. Bildiklerimi aktarmaya devam ediyorum. Bugün size Unsta, e, Unstable neydi lan bunun ismi? E, Bomber Build kısacası. Bomber Build'in hasar tierini aktaracağım size. Ee, öncelikle Bomber Build için almamız gereken silah D elli Jaws, biliyorsunuz Wish Machine'den alınıyor. Ee, ondan sonra Shaman Vulture, bunların hepsi Wish Machine'den alınıyor, gösterdiklerimin hepsi. Bunları topluyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Star Chrome ile dört tane Lone Wolf seti, bir tane Bastille. Bastille'yi ee, seçmemizin sebebi, Bastille'den başlayayım. Canımız yüzde yetmişin üstündeyken yüzde yetmiş weapon dem-, şey yüzde on weapon damage veriyor. Ee, Lone Wolf'i seçme sebebimiz de hem magazin kapasitesi hem de crit rate'imizi arttırıyor. Ayrıca crit trigger'ımız var. Ee, Shaman Vulture'de bunu seçmemizin sebebi de Unstable Bomber'a crit rate yüzde otuz beş veriyor. üç saniyeliğine crit patladığı zaman da. Silahımızın özelliği burada arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle size hemen hızlıca göstereyim. Ben bunu ee, ve bu arkadaşı tercih ediyorum. İkisini de beşe bastım. Bunu ve bu arkadaşı öneriyorum. Violent, ikisi de Violent olarak aşağıdaki özellikleri değişebiliyor ama bunların daha güzel olduğunu düşünüyorum. Daha iyi özellikleri çıkartabilen olursa onları da paylaşabilir. Aksesuarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bunlardan ikisini haritada, bunu ve bunu haritada bulabiliyoruz. Pardon, bu ve bunu haritada buluyoruz. Diğer muzzle brake, ee, ve taktik lazer sanırım. Bunları e, Nisa'dan satın alıyoruz. Ammo en iyi ammo bunda blasting pistol ammo ama gold ore istiyor. Onun dışında en iyisi tungsten pistol A P. Bu da bayağı bir masraf istiyor. O da yoksa tungsten pistol bullet kullanabilirsiniz.
Geçelim elbiselerimize. Arkadaşlar kafalıkta Fateful Strike'ın Violent'i ne kullanıyorum. Ee, bunda Point Detonation. Bunların hepsini crit damage olduğu için seçtim arkadaşlar. Crit damage verdikleri için birkaçı magazin kapasitesini de arttırıyor. Gördüğünüz gibi crit damage on beş, crit damage on beş, crit damage dokuz. Bunları bu yüzden dolayı seçtim. Hepsi crit damage veriyor. Gördüğünüz gibi bu modları üstünde de yazıyor. Nereden çıktı arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Üstüne tıkladığınızda ee, bir dakika, burada mıydı, değil, mod diyoruz. Mesela bunda mod konversiyon, pardon, K dedik. Tıkladığımızda aşağıda yazıyor Looting Armor Crates Playing Securement Silos Alpha. Alpha'yı oynadığınızda çıkıyor diyor arkadaşlar. Aşağıda yazıyor, görüyorsunuz. Şimdi gelelim hasara. Arkadaşlar şu şekilde hasarı, bir şarjör hasarı gördüğünüz gibi yüz seksen iki bin de değişiyor ama ee, farklı bir sistemde söylenilen hasar var. Bunu da söyleyeyim. Öncelikle baltamızı yere vuruyoruz. Şu arkadaşı kafaya ateş ediyoruz. Arkasından şunu çıkartıp sanki olmadı. Hemen tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz doksan bir K hasar atıyor. Bunu daha şarjör devam ettirirseniz de devam edebiliyor hasarı. Daha iyisini denk getirdiğinizde daha iyisini yapabilirsiniz. Ki bu ortalama bir hasar arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hasar sayısı katlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer hayvanı mesela çıkartırsam bu hasar arttırmıyor diye biliyorum. Ama bu hasarımı çoğaltıyor. Örnek göstermek gerekirse yenile. Şunu da göstereyim, onlar kayboldu. Hayvanı çıkartalım. Gördüğünüz gibi hasar üç yüz elli dört K arkadaşlar. Daha fazla sorusu olan varsa ve daha yeni mod, daha değişik modlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hasar bu şekilde. Nelerin yapılması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini size gösterdim. Ee, crossbow vurmamızın sebebi arkadaşlar damage bonus veriyor. Ee, bunu vurmamızın, baltayı vurmamızın sebebi ki bir baltada yine aynı şekilde damage bonus veriyor. Sizin için bir de şu şekilde, hatta Reckless Bomber'da bir tekrar deneyim. Ama Reckless Bomber'da trigger çıkartmayacak. Bunda da hasar bu şekilde arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi her şarjörde hasar katlanarak artıyor arkadaşlar. Hasar katlanarak artmasının sebebi de dediğim gibi Lone Wolf seti ve silahımızın özelliğinden dolayı her şarjörde patlama hasarı, örnek veriyorum altı bin patladı, gördüğünüz iki bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz. Şimdi bakın tekrar dokuz bine çıktı. on bine çıktı. Şarjör değiştirdim. on bir bine çıktı. on iki bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha değişik vurduğunuzda da on iki bine çıkıyor. Yani her şarjör değiştirdiğimizde ve hasar attığınızda kat kat artıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.